Şimdi faiz ekonomide gerçekten yani şu sistemde önemli göstergelerden birisi. Yani faiz bir yanda yatırımları etkilemekte, yatırım yapanların karar vermelerini etkilemekte. Bir de bizim gibi özellikle gelişmekte olan ülkelerde faiz, faiz yüksek olması, düşük olması özellikle yabancı sermayenin, sıcak paranın ya da bizim için gerekli olan paranın, finansmanın ülkeye girişi için önemli bir gösterge olarak alınmakta. Dolayısıyla yani faiz yükselince Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde faizlerin yüksek olması yabancı paranın, sıcak paranın ülkeye gelmesi için önemli bir teşvik olmakta. Fakat e, gelinen noktada yani bugünkü faiz arttırımını, faiz değişikliği, Merkez Bankası e, kararını konuşursak yani özel özelinde bizim gibi şu anda belki gelişmekte olan ülkelerde bazı problemler olabilir. Çünkü gelişmiş ülkelerde sıkıntı var ama gelişmekte olan ülkelerinde kendine göre has bazı problemleri var. Ama şu nokta itibariyle yani Merkez Bankası'nın yani zaten işte kurlarda bir artış var, sürekli artıyor. Kurlar bizim gibi, Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler için özellikle e, maliyet anlamında bir problem olarak ortaya çıkmakta. Çünkü biz işte enerji, ara madde, ham maddeyi genelde döviz olarak dışarıdan satın alıyoruz. Dolayısıyla bunlar üretim maliyetini arttırdığı için bir de e, esas önemli olan yani sermayenin, finansmanın da e, maliyetinin yüksek olması, yani faiz dolayısıyla yüksek ola, olması durumunda e, ülkedeki yatırım miktarı, üretim miktarı, işte üretecek gayri safi milli hasıla ya da e, ulaşılacak milli gelirin e, bu anlamda olumsuz, olumsuz yönde etkilenmesine neden olmakta. Madem hani kurlarda bir artış var, biz elimizde olmayan nedenlerle, ama diğer tarafta maliyetlerin en büyük e, belirleyicisi olan faizinde biraz şey olması lazım. Yani düşük olması gerekiyor, gerekiyor ki hani yatırımcı önünü görebilsin, yatırım yapabilsin ya da gelecekle ilgili beklentisinin pozitif olsun. Yani şu ortamda Merkez Bankası bir de faiz artırsaydı gerçekten e, Türkiye ekonomisi için yani belirlenen o yüksek e, büyüme hedefleri ya da işte önümüzdeki on yıllık süre içerisinde yapılan projeksiyonların da e, gözden geçirmesine neden olacaktı. Yani bir de e, piyasa beklentilere baktığımız açıkçası hani belki bu Merkez Bankası kararı öncesi herkes işte faiz arttır, arttırılacak, yani özellikle dışarıdan birçok der, e, derecelendirme kuruluşları, finansman, e, finans kuruluşları, bankalar, araştırma kurumları Türkiye'nin faizi arttırması gerektiğini düşünüyordu.
Böyle bir pompalama oldu değil mi?
Pompalama var, bilgi kirliliği vardı. Mesela SETA olarak belki şey yayınlamadık ama yani Bir anket yaptık ekonomistlerle. Daha önce diğer kurumların da yaptığı bazı anketler vardı. Ekonomistler Türkiye'de bir faiz artımı beklemiyorlardı. Dolayısıyla bir, bir Türkiye için şu aşamada bir beklenti olmayan faizin bu kadar dışarıdan pompalanması, artırılması gerektiği düşüncesi bir anlamda Merkez Bankası'nın aldığı kararla açıkçası doğru bir karar, yerinde bir karar, olması gereken, şu aşamada olması gereken bir karar olarak görmek gerekiyor.